Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'in tutukladığı Uygur iş adamının izini tamamen sildiği ortaya çıktı. Amerika'da yaşayan iş adamı Nicat, Özgür Asya Radyosu'na akrabaları hakkında tanıklık verip Doğu Türkistan'da inşaat tasarımı ve dekorasyon sektöründe öne çıkan Urumçi'deki Şahsaray İnşaat firmasının kurucusu 48 yaşındaki tasarımcı Rahmettay Abdüreşit'le 2017'den beri iletişiminin tamamen kesildiğini bildirdi. En son Urumçi'den dolaylı yollarla aldığı bilgilere göre Rahmettay Abdüreşit'in bölgedeki Türklere yönelik 2017'de başlayan keyfi tutuklamalar kapsamında Temmuz 2018'de sebepsiz yere tutuklanıp ceza kampına götürüldüğü ve 6 ay sonra serbest bırakılıp çok kısa bir süre sonra tekrar kampa alındığı ortaya çıktı. Ayrıca Özgür Asya muhabirlerinin araştırmaları sonucunda koca şirketin kurucusu Rahmettay hakkında hiçbir bilginin internet ortamından bulunamadığı gözlemlendi. Çin Disiplin Kurumu 93 bin parti üyesini cezalandırdığını duyurdu. Çin Komünist Parti Komitesi Merkezi Disiplin Kurumu resmi web sayfasından 25 Nisan yapılan yazılı açıklamaya göre 2020'nin ilk çeyreğinde hükümet kadrosundan 93 bin parti üyesinin cezalandırıldığını duyurdu. Bilgilere göre cezalandırılan kadro ile ilişkin bu yılın ilk 3 ayında 620 bin şikayet ve ihbar kabul edildiği, bakan düzeyinde 10, vali düzeyinde 691, teşkilat ve büro düzeyinde 4000, müdür ve yönetici düzeyinde 14.000, başkan ve muhtarlık düzeyinde 15.000, memur düzeyinde ise 60.000 Komünist Parti üyesinin çeşitli suçlamalarla partiden atılma, idari para cezası ve hapisle cezalandırıldığı belirtiliyor. Ancak bahsi geçen kadroda kimlerin olduğu hususunda net bir bilgi bulunmuyor. Gözlemciler 2017'den beri Doğu Türkistan'da başlatılan keyfi tutuklamalar kapsamında çoğu milli memurların ikiyüzlülük, kuralları ihlal etmek gibi klişeleşen suçlamalarla tutuklandığını belirterek rakamların büyük çoğunluğunu Uygur kökenli yöneticilerin oluşturduğuna dikkat çekti. Çin'de art arda doğal felaketler yaşanıyor. 26 Nisan Çin medyasına yansıyan görüntülere göre Çin'in bazı bölgelerinde aynı anda çeşitli felaketler baş gösterdiği görüldü.
20 Nisan Çin'in Heilongjiang bölgesinde şiddetli kar yağdığı ve kar kalınlığının 1,5 metre yüksekliğine kadar ulaştığı, 22 Nisan Yunnan eyaletine bağlı Guizhou ve çevresinde dolu şiddetli fırtınalar yaşandığı, felaketin şiddeti sonucu ziraatlerin, ağaç ve seraların zarar gördüğü, çok sayıda hayvanların telef olduğu kaydedildi. 23 Nisan Sichuan eyaletindeki dağlı arazilerde yangın çıktı ve 24 Nisan sabaha kadar ateşin söndürülemediği belirtilirken, diğer yandan dolu karışık şiddetli fırtınaların Guangdong'a vurduğu, bazı evlerin çatısı dolu yüzünden delik deşik olduğu, Hebei, Shanxi ve diğer eyaletlerde ağır sağanak yağışın etkisiyle havaların tekrar soğumaya başladığı bildirildi.
东北的暴雪，广东的台风，云南贵州的大冰雹，河北陕西的大霜冻啊！
Çin virüsten ölenlerin sorumluluğunu üstlenmeli. ABD Senato üyesi Lindsey Graham 26 Nisan Fox News'e yaptığı açıklamada Çin virüsü nedeniyle ABD'de 53 bin kişinin öldüğünü ve 26 milyon kişinin işsiz kaldığını belirterek bunun sorumlusu Çin olduğunu ve Çin'in mevcut tutumunu sürdürmesi halinde Çin'e karşı ambargoların arttırılması gerektiğini söyledi. Graham ayrıca Çin'in Wuhan'daki viroloji laboratuvarının uluslararası bağımsız araştırmacılarla işbirliği yapması gerektiğini ve Wuhan'daki virüsün kaynağını bulma konusunda kapıları açması, aynı zamanda da vahşi hayvan pazarını kapatması gerektiğini vurguladı. Fakat Çin'in İngiltere Büyükelçisi Cheng Wei, Çin'e herhangi bir araştırmacının gelemeyeceği ve Wuhan'daki viroloji laboratuvarına yabancıların kabul edilmeyeceği, böyle bir şeyin imkansız olduğunu belirten açıklamalar yaptı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.